Rüyada yılan görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim size. Yılan sevgili dostlar, insan için tehlike arz eden, korkunç olarak bilinen bir sürüngendir. Ve e, milletimizin hafızasında Adem peygamberimizin, Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkarılmasına sebep olan ve bu yüzden de sürünmeye mahkum edildiği ifade edilen bir hayvan olarak bilinmektedir. Baktığınız zaman ürkütücü bir görüntüye sahip yılan, dili de böyle tıs yaptığında nedir? Çatal şeklindedir. Şimdi rüyada yılan görmenin farklı tabirleri üzerinde duralım. Kısaca şöyle net bilgileri size aktarmış olalım inşallah. Sevgili kardeşlerim, rüyada yılan görmek iş hayatınızda böyle karışık ve zor işlerle uğraşacağınıza, meşakkatli işlerle uğraşacağınıza, içinden çıkılması böyle kolay olmayan bir takım problemlerle boğuşacağınıza işarettir. Yılanın sürünerek böyle size doğru geldiğini görüyorsanız eğer, bu ne demektir? Düşmanlarınızın birleşip size karşı bir tehlike oluşturmaya çalıştırdıklarına, yani sizin için tehlike arz eden bir takım gruplaşmalar, arkanızdan böyle kuyu kazmalar, sizi alaşağı etmeye çalışmalar falan, buna işarettir. Düşmanlarınıza böyle dikkat etmeniz lazım. Beraber çalıştığınız yerde olabilir, iş ortamında olabilir, efendim akrabalıkla, komşulukta olabilir, çevrede, sosyal çevrenizde olabilir. Bu noktada dikkat etmeniz lazım. Yılanla boğuşup yılanı öldürdüğünüzü görmek. Rüyanda yılanla boğuşuyorsun, savaşıyorsun, dövüşüyorsun. Finalde yılanı alaşağı ediyorsun. Yılanı öldürüyorsun. Bu ne demek? Ne demek biliyor musun? Yılanla boğuşup öldürdüğünü görmek bir düşmanınızı yeneceğinize işaret. Düşmanınızı mağlup ediyorsunuz, zafer. Güzel bir tabir yani ha. Evet. Rüyamda yılan eti yediğimi gördüm diyor. Allah Allah. Normalde yemeyiz falan yaparsın. Rüyada gördün, yılan eti yediğini gördün. Ne demek rüyada yılan eti yemek?
Bir işten fayda elde etmeye işarettir. Çalışıyorsun, çalıştığın işten bir kazanç elde edeceksin, para kazanacaksın. Sınava hazırlanıyorsun, sınavdan başarı ile çıkacaksın. Buna işaret. İş görüşmesine gideceksin. <coughs> İş görüşmesine gideceksin. İş görüşmesinin olumlu geçeceğine işaret. Misal kendi hayatınızda e, yaptığınız işlere göre bunu anlayabilirsiniz, ifade edebilirsiniz, tabir edebiliriz yani bu noktada. Ee, yılanla konuşmak. Ya rüyamda yılan dile geldi. Bana bir şeyler anlattı, ben de onu dinledim. <laughs> Ya da efendim ben anlattım, yılan dinledi. Ya da karşılıklı konuştunuz. Bu ne demek? Küs olduğunuz, konuşmadığınız insanlarla ya da aranızın bozuk olduğu husumet de olur buna, düşmanlık da diyebiliriz hocam. Düşmanlarınızla, husumetiniz olan bir takım insanlarla efendim barışmaya işarettir. Rüyada yılanla konuştuğunuzu görmek. Cafer-i Sadık mübarek ona göre onun tabirinde rüyada yılan görmeyi on farklı şekilde tabir etti. Bunlar neydi? Gizli düşmanlık, rüyada yılan görmek, geçim, selamet, hükümet, emirlik, devlet, eş, evlat, ölüm ve sel gibi başlıklarda Cafer-i Sadık tabir ediyor kardeşlerim. Rüyamda diyor başımın üstünde böyle yılanlar gördüm diyor. Ne demek bu? Hükümet makamlarınca, devlet ricalince yani, resmi makamlarca ya da çalıştığınız yerde, iş ortamınızda hani idari bölüm vardır ya, sen çalışıyorsun X bir bölümde, üretimde, efendim masa başında bir yerde, ofis ortamında, fabrikada, mağazada, ıvır zıvır bir yerlerde çalışıyorsun. Senin bir de üstün var. Amirin var, müdürün var, yöneticin var, patronun var. Bu makamlarca itibarlı sayılacağınıza işarettir. Başınızın üstünde yılan görmeniz. Yılanlarla dolu bir yer görmek. Ya rüyamda bir, böyle bir tarladayım diyor, bir bahçedeyim, bir arazideyim. E her yer böyle vıl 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 yılan kaynıyor.
Ne demek bu? Müslümanlara karşı düşmanlığa yorumlanır. Müslümanlara karşı bir düşmanlık. Kardeşlerim. Rüyada yılan görmek bilmediğimiz ya da haberinizin olmadığı gizli bir düşmana. Yılan dersin ya, yılan. <laughs> Sarılmayayım, yılan sevmiyorum falan <laughs> diyorlar ya şimdi. Rüyada yılan görmek bilmediğin ya da varlığından haberinin olmadığı gizli bir düşmana işarettir. Yılan görmek sevgili dostlar. Rüyada e, yılan gören, bedeninden bir yerinden böyle yılan çıktığını gören, efendim kan bağının bulunduğu, yakın akrabalarına kan bağının bulunduğu bir kişinin düşmanlığına işaret eder. Rüyamda diyor ağzımdan yılanların çıktığını görüyorum. Ağzımdan yılan çıkıyor. Ay o da kötü bir rüya. <laughs> Allah Allah. Bu ne demek biliyor musun? Rüyanda ağzından yılan çıktığını görmek, söylediği bir sözden, özellikle kötü ve çirkin bir sözden dolayı başına bir şey geleceği, bir zarar göreceğine işaret sevgili kardeşlerim. Böyle rüyamda diyor yattığım yerde, yastığın üstünde, yastığın altında, anam yorganı bir açıyorum diyor rüyamda, altından yılan geçtiğini görüyorum. <coughs> Yattığı yerde, yastığında, yatağında, yorganında efendim yılan gördüğünü görmek, yılan görmek o kişinin vefat etmesine işarettir. Boğazının içinden, boğazından yılan çıkıp yılanın toprağa girip kaybolduğunu gördüm diyor birisi. O ne demek? Hayatının sonuna yaklaştığına e, işarettir. Rüyada yılanla boğuşmak, düşmandan zarar görmek, yılanı öldürmek yahut kesmek, düşmanına galebe çalmak. Yani düşmanına galip gelmek, düşmanını yenmeye işarettir sevgili dostlarım. Bir tane tabir daha var. Bak bu çok önemli, çok e, görülen rüyalardan. Rüyasında yılanın ayakları olduğunu görmek. Allah Allah. Ya rüyamda yılan gördüm, ayakları vardı diyor ya, yürüyordu yani, sürünmüyordu yılan, yürüyordu. Bu ne demek biliyor musunuz? Hasmının yani düşmanının çok kuvvetli olacağına işaret.
Kuvvetli olacağına işaret. Yılan tabirlerini, rüyada yılan görmeyi sevgili kardeşlerim bu şekilde toparlamış olalım. Allahu Teala gördüğünüz rüyaları hayırlara çıkarsın inşallah. Ya Rabbi gördüğüm bu rüyayı hakkımda hayırlara çıkar ya Rabbi. Hayırlı değilse de eğer benim için şer bir rüyaysa, hayırlı değilse de ya Rabbi sen hayırlara çeviriver diye dua etmek lazım. Allah'ım hayırlı rüyalar görmeyi ve gördüğünüz rüyalarında inşallah hayırlara çıkmasını nasip ve müyesser eylesin inşallah.